Aksaray'da polis uygulamasına takılan bir sürücü alkolmetreyi görünce önce cenazem vardı dedi. Polisleri ikna edemeyeceğini anlayınca özür dileyip cezadan kurtulmaya çalıştı ama çabaları işe yaramadı.
Alkolmetreye üfledi, sonucu merakla bekledi. Ceza yiyeceği kesinleşince bahanesiyle polisi de gülümsetti.
Abi çok özür dilerim. Cenazemiz vardı, oradan geliyor.
Aksaray'da polisin durdurduğu araçtan iki kişi indi. Bekçiler aracı didik didik aramaya başladı.
Cenaze vardı, oradan geliyor abi. Uçak vardı hala. Hemen aslan abi.
Sıra alkol kontrolüne geldi. Sürücü sonucu merakla beklerken alkolmetre 0,51 promil gösterdi. Bu kez cezadan kurtulmak için polisten özür dilemeye başladı.
Abi çok özür dilerim. Cenazemiz vardı, oradan geliyor.
Tamam kardeş de yani yapacak bir şey yok.
Zaten otomobillerde yasal sınır 50'dir.
50.
Çabası işe yaramadı. 6 ay ehliyetine el konulan sürücüye alkollü araç kullanmaktan 6439 lira para cezası kesildi.
Bir de ceza.
Altında sıkıntı yok ama
Kusura bakmayın. Sizden özür dilerim.
Özür dilemeyle olmaz bu işler.
biz işlem yapmak zorundayız.
Şu imza.